Beklerken dört gözle sana vuslatı, bırakmadı virüsün pençeleri yakanı. Sen orada döktün, biz kapında gözyaşı. Sana doyamadan gittin be anam. Her evladın bir başka beldede, ölümünün haberi yankılandı dört yöne. Gözlerimizden seller döküldü pare pare, gözümüzün yaşını silmeden gittin be anam. Ömründe hiç eksik olmadı çile ve gam. Çile rüzgarları hanemizde tüttü buram buram. Bu derdi sen gibi nasıl susup da bağrıma atam? Senin acın dağladı ciğerleri, anam. Kuzum kuzum diye severdin bizleri. Hep gülerdin, belli etmedin hiç hüzünleri. Sonunda büyüdü, büyüdü de içinde dert çemberi. O güzel kalbin buna dayanamadı mı be anam? Ne mel'un belaymış göremedik seni. Çıkarmadılar dışarı, varamadık istirahatgâhından içeri. Cemaat toplandı, sonra hocanın duyuldu sesi. Ağlaya ağlaya helal olsun diyemedik be anam.
Daha nice güzel günlere varacaktık. Ellerinden öpüp kucağına sarılacaktık. Okşa diye başımızı dizlerine yatacaktık. Son kez öpmeden bizi gittin be anam. Biliyorum, şimdi mevsimin bahardır. Dolaştığın çayırlar eşi bulunmaz gülistandır. Senin yoldaşların gayrı nebi analardır. Varırsak cennet eşiğine, bizi de içeri al be anam. Bizi de içeri al anam.